Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız biliyor musunuz? Tabii ki de Art of War oynayacağız. Art of War. Arkadaşlar D L S iki bin yirmi bir videosu çekecektim. O da çıldırdı yani maç lan, maçtan çıkıyor maç. Maçtan çıkmıyor lan. İkide bir çıkmaya çalışıyorum, çıkmıyor. O yüzden D L S iki bin yirmi biri sildim. Bir ben de dedim bunu yükleyeyim, bu çok güzel oyunmuş diye. Bunu, bunu şey yapacağım. Biraz oynadım. otuz birinci seviyeye geldim. Güzel karakterlerim var. Daha yeni başladım. Bugün indirdim. Şimdi ne yapacağız? Buradan savaşa basacağız. Uf. Şunu alalım. Bakalım ne geliyor. Ve okçu geldi. Okçu. Şimdi şunu arkadaşlar şu var ya. Şuradan hep asker geliyor. O yüzden şunu ortaya koyacağım. Oha oha oha, çıldırdı herkes. Sonraki. Oha. Herkes. Lan şu okçuları ne yapıyor? Öldüremediler. Koşun. Allah. Çıldırdı orası. Orayı izleyeceğim. Ayıya bakın arkadaşlar. Ayıya. Ho. Şimdi koş koş koş. Vay be. O bombacı vardı. Şimdi koşalım bakalım. Oo. Oo, çıldırdılar. Oo, ateşli büyücü. Ateşli büyücü arkadaşlar. Birazdan gelecek o. Oha. Çıldırdı herkes. Oo, ne oldu la orada? Arkadaşlar göremedim. Şu şunu açalım. Ve de geliyor ateşli büyücü, işte bu. Çark çevirelim bakalım. Çark. Ücretsiz bir tane çevireceğim. Hadi be, hadi be, bir karakter. O ne lan? Vay be. Bir tane daha çevirelim. Lan keşke karakter gelseydi. Neyse bu da güzel.
Şimdi o ateş büyücüsüne bak. Yakıyor adamları. Oha. Şimdi şu dakikamıza bakacağız arada sırada. Başla. Oha. Ne oluyor lan orada? Şu iki savaşçı gerizekalı ne yapıyor orada? Adamlara saldırıyor. Saldırıyor da yani arkalarından saldırıyor iki savaşçı. Oha, o ne lan? Şunu yeni görüyorum arkadaşlar. Şunu baltacı mı lan o? Onu vallahi yeni görüyorum. Oo, ateş büyücüsü geldi. Şunu yeni görüyorum ya. Abu ya, bu ne? Ha, hayvan eğitimi. Onun ayısı. Oha, ayıya bakın arkadaşlar. Bu onun ayısı. Kutu geliyor. Şimdi kutuyu açacağız. Ama önce bir reklam izlemek lazım. Reklamı geçip geliyorum arkadaşlar. İki dakikaya ben geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim şimdi, açık diyor. Açalım bakalım ne çıkacak. Uy, yeni kahraman. Vay be. Lan nasıl geldi, bekleyin. Orada mı? Oh, altmış tane var. Vay vay vay. O ne lan, ne oluyor lan orada? Koş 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 koş. Lan şu gerizekalı savaşçılar ne yapıyor orada? Bekliyorlar da. Vay be. Şunu şuradan bir savaşçı alalım. Oğlum gene mi çıktı ya? Vay be. Yuh. Oo. Alalım. Bunu da alalım. Ha, alalım dedim gitti bir yere.
Oy, yeni kahraman geldi gene. Al abi. Ne oluyor lan hep? Oo, dördüncü seviyeye geldik. Şu altını da alacağız. Oha, bu ne lan? Oha lan. Bu ne lan öyle? Oy, fena bir şey. Şimdi şuradan bakacağız şeye. Savaşçılarımıza. Şu dakikamıza ne? Vay be. Şu şeyi nerede ya? Heh. Oha. Şimdi savaş. Lan gene mi cadı ya? Koş abi. Lan sen nereye gidiyorsun ya? Oh, oha. Ödülü tamamladık. Al abi. Bunu da al abi. <laughs> Şuradan bir tane daha yapacağım. Oo, oo. Oo, yetmiş üç tane varmış. Hepsini öldürdüler be. Oo, oo, cadıyla şey dövüşüyordu. Cadıyla şey dövüşüyordu, gördünüz mü? Haydutlar geldi. Oo. Vallahi her yer herkes geliyor vallahi. Oğlum bunlar mı? Oo, cadıyla inşallah şey dövüşür gene. Az önce da cadıyla herkes dövüştü birdenbire. Ayrıldılar. Yayıldılar her yere. Dövüştü herkes. Koş koş koş. Oha çarpı. Oo. Oo, orada orada. Oy oy oy. Ne oluyor lan orada? Oraya git. Of of oy. Cadıya bakın cadı. <laughs> Lan orada. Oğlum orada cadı hiçbir şey yapamıyordu lan. Bizimkilerden kaç tane söylüyor ki? Şu, of, oy of ortaya bakın. Çıldırdı herkes. Lan.
Oha. Cadı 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 of. Ha. Okçuları öldürdüler. Şimdi. Vay be, haydutlar geldi. İşte bu. Haydutlar nasıl oldu? Cadılara bak lan. Oha. Haydutlar da oldu. Şimdi. Ulu lan. Oha. Uy, nerede reklam çıksa atlayacağım. Daha atlayamıyorum. Burada atlama yok. Arkadaşlar bekleyin, geliyorum hemen. Arkadaşlar geldim şimdi. Ne yapacak? Bağlantı hatası mı? Ne bağlantı hatası? Bağlantı, bir sürü bağlantı. Lan ne bağlantı hatası? Bir şey yok ya. Açık. Ne geldi? Haydutlar işte bu. Şu... Vay be, güzel şeyler var da. Bunlar neden şey yapmıyor? Bunlar da gelsin bari. Şimdi. He bunlar şey ya. Bekleyin, bunu bunu seçeceğim bir. Bunlar efsanevi savaşçılar. O yüzden şey, bunları bir tane seçeceğiz sadece. Bakın mesela ne yapıyor? Oha! Oha! Bu çok iyi lan. Oha lan, ben bunu seçerim valla. Oo. Bak şimdi ne yapıyor? Oy! Şu yapıyor arkadaşlar. Şu arkadaki yapıyor. O bir savaşçıyı anca öldürdüler. Vay be, oy güzelmiş. Ben her gün her gün bunun videosunu çekerim valla. Neyse arkadaşlar, iki tane savaş yapıp bırakacağım. Bu birinci savaş, sonra ikinci savaşını yapıp bırakacağım. Oha. Ama yuh. Oha, ne oluyor lan? Herkes birden çıldırdı. Bakın bakın. Bakın herkes çıldırdı. Of of. Oy. Şu iki cadı bir fırlatamadı. Eh, fırlattı. Arkadaşlar sizin için bir tane daha oynayayım mı? Tamam lan, sizin için bir tane daha oynayacağım arkadaşlar. Sizin için bir tane daha. Bir savaşı daha yapacağım. Bakın cadılara saldırıyorlar. Şu Oo, bir tanesi cadıya saldırıyor. Vallahi çıldırdı herkes. Şimdi buradan para geliyor.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Daha fazla bu videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. İyi mi oynadım, kötü mü oynadım yazın yorumlarımda. Görüşmek üzere, hoşçakalın.